Evet değerli dostlar, sosyal paylaşımda Vezirköprü lideri Vezirköprü Şinder sayfalarından hepinize sevgiler, selamlar sunuyoruz. Vezirköprü Yaşam Gazetesi ile birlikte ortak yayınımızda birlikteyiz. Suat Pala kardeşimiz de e, biraz sonrasında canlı yayınımıza katılacaklar. Evet, gündemimizde Adatepe Mahallesi'nde bugün hareketli bir gün vardı. Arazi toplulaştırmasına ilişkin yirmi dört mahallede bir çalışma Adatepe Mahallesi ile başladı. Buna ilişkin e, bugün Adatepe Mahallesi sakinlerinin yoğun bir tepkisi oldu. Bunun detaylarını sizlerle paylaşmıştık. Ben önce görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonrasında değerlendirmemizi yapalım. Bildiğiniz gibi yirmi dört mahallede bu çalışma ilk olarak Adatepe Mahallesi'nde başladı. Bu demektir ki bundan sonra da diğer mahallelerde çalışmalar başladığında bu sıkıntı oralarda da devam edecek. Evet, bugün Adatepe Mahallesi'nde Vezirköprü Yaşam Gazetesi olarak bölgedeki ziyaretimizden görüntüler vardı. Mahalle sakinlerinin yoğun tepkileri oldu. Bu konuda bizim izlenimimiz Vezirköprü Adatepe Mahallesi pek ikna olmuşa benzemiyor. Bu konuda bu projeyi, bu çalışmayı halka biraz daha aktif, detaylı bir şekilde anlatılması gerektiği kanaatindeyiz. Evet, önce sizi bir görüntülerle baş başa bırakalım. Sonra Suat Pala kardeşimizle gündemi değerlendireceğiz.
Başlar mısın?
Bir, e, biz e, bu önce vermiş olduğunuz, önceki yapmış olduğumuz e, toplantılarda da anlattığımız gibi birinci askıya çıktık. Birinci askıyı şu anda İran'dayız. İtirazı olan arkadaşların
Herkesin var.
Şimdi Şimdi arkadaşlar eğer heyecanlanmazsanız lütfen sakin sakin dinlerseniz ben size bundan sonraki yapmanız gereken işlemleri anlatacağım. İtiraz süremiz var. on sekiz Şubat'a kadar on sekiz Şubat'a kadar itiraz süremiz var dedim. Şimdi vatandaşların birinci parselasyon askısında yerlerini vermek isteyen vatandaşlar e, İran'da vermiş olduğumuz telefon numarasından randevu alarak Kargucak yolu üzerindeki ofislerimize müracaat edebilirler.
Biz bunu, biz bunu istemiyoruz. Randevuydu, telefonu hiçbir şey istemiyoruz.
Devlet yedinci belediye müdürlüğüne de yapabilirsiniz.
İstemiyoruz biz bunu. İstemiyoruz. İptal edeceğim.
Benim memur Yani
Bir dakika, bir dakika efendim. Bir dakika efendi, bir dakika, bir dakika. Sen dilekçeni koyun istemiyor diye dilekçeni ver. Koyun istemiyor diye dilekçeni ver, gel.
benim öyle bir, ben öyle bir dilekçe verme yetkisine sahip değilim.
O zaman defol git, defol git.
Defol git o zaman, defol git o zaman.
Biz, biz buraya, hemen biz buraya bir yetkili istiyoruz.
Böyle şey
Yetkiye sahip değilsen gelme o zaman.
Kimi çağırsın çağırsın ya. Allah'ını çağırsın, jandarma.
Bunu istemiyoruz diye devlet yedinci Bölge Müdürlüğü'ne dilekçe verebilirsiniz.
Abi ne için? Mehmet Bey, bak biz bu konuya, biz bu konuya bu sorunu çözecek bir yetkili istedik. Madem yetkili değilsiniz, yetkili olan bir arkadaş gelsin buraya.
Ben firma yetkilisi
Yetkili olan gelsin. Yetkili anlayacak olan gelsin.
yetkili de yetkili de nasıl söylerim arkadaşlar?
Taksim eden gelsin. Taksim eden.
Tek tek konuşursanız anlarım ama
Buraya taksim eden gelecek. Taksim eden. Kim taksim ettiyse gelecek. Ben istemiyorum dedi. Sen mi taksim ettin?
şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum.
O zaman cevabını vereceksin.
Bu birinci parselasyon askısı her şey bitmiş değil. Bunu bilin.
Çek Kerem Bey, çek sen. Çek, çek. Buraya rezilliği, bu milleti bu milleti tuzağa düşürdüler, öyle getirdiler. Yolları da sürecek. Hepsini de kaldı, her şeyini de kaldı. İstemiyoruz. Çek.
Buradaki asıl mağduriyet neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bizlere mülakat
Ya mülakat bende, mülakat yapılan yerler.
Hep bunu kabul etmiyor yani, itiraz.
Tamam arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Tamam. Ben bu
İtirazı kabul ediyor. Bu itiraz şeyi, itiraz.
Benim tarlamın dönümü yüz milyar, adam tutmuşlar on milyar. Abi böyle bir şey var mı ya? Kafalarına göre tarla transfer etmişler ya.
Abi bu içeride ne konuşuyor ya kendi kendine? Öyle.
Öyle bir şey yok abi ya.
Bu içeride ne konuşuyor kendi kendine?
Baştan bunlar bize, bunlar köye geldiler. İlk, ilk bu tapulaştırma, birleştirme işi için geldiler. Dediler böyle böyle. İşte birleştirme yapacağız. Tarlalara dokunmayacağız dediler. Sadece tarlalarınız olduğu yerde kalacak dediler bize. Yedi dönümden üstüne ellenmeyecek dediler bunda bize. Yedi dönümden aşağıda. Yani güzelleştirme yapılacak dediler. Bunların söyledikleriyle hiçbir şey yapmadılar. Yapmadılar. Kendileri tutmadılar. Sözlerini tutmadılar. Tarlam var benim. Yani daha doğrusu ha bunu da söylersin. Tamam abi tamam işte ben tamam. Ben,
İyi abi çok mu istiyorsan ki? Durma.
ben istemiyorum abi zaten.
Halka, halka vatandaşa,
İstemiyorum. Ben, ben sahtekarlıklarını konuşuyorum buradan.
halka vatandaşa söylediklerini yapmadılar ve şu anda halk vatandaş istemiyor.
Yalancılık abi devam Benim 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 otuz dönüm otuz dönüm
Bak efendim bu köye
Bu millet, bu millete bu araziyi para kazandırmak için zenginlere milletin alın teriyle aldıkları arazileri feda etmesinler. Milletin alın terine kimse gelip de elinden almaya kalkmasın. Herkes bunları alın teriyle sabah geceleri uyumayarak aldı bu arazileri. Sen bu milletin arazisini birilerine, bir zengin vatandaşa para kazandırmak uğruna millete, köylüyü ezdirme. Bu nasıl bir ihale usulü? Millete önce plan önüne sunulur.
sekiz milyon.
Millete plan önüne sunulur. Sizin tarlanız burası, burası, burası denir. Ondan sonra der ki millet ben bu tarlayı kabul ediyorum. O zaman ne yolunu yaparsın? Sen millete bir şey sunmadan grederi, kepçeyi, makineyi, kamyonu sokmuşsun araziye. Milletin arazisini mahvetmişsin zaten. Bu nasıl bir anlayış? Bu köylü kesinlikle bu işi istemiyor. Sonundan başına kadar istemiyor.
Bu köye bu beş sefer geldi bu adam. Bilirkişi seçti. Eski muhtarımızı seçti. Dedi ki böyle böyle olacak. On dönümden aşağı tarla yukarıları dedi bölünmeyecek dedi. İstemiyoruz biz bu işi. Ha, istemiyoruz.
Evet abi aynen. Aynen ben de istemiyorum bu işi. Kimseye peşket çekmesin. Bu köylü istemiyor. Bir tanesi bir vatandaşımız gitmiş dört yüz milyara dört dönüm yer almış. O tarlayı götürmüş on lira dönümü on lira etmeyen yere vermiş. Bunu nasıl kabul edebilirsin? Yani mümkün olmayacak bir şey bu. Yani Tamam.
Adatepe Mahalle Muhtarı Cemil Akbaş. E, arazi toplaştırma e, geldi köyümüze. yirmi dört köyde olacağını söylendiler. E, nedense ilk önce bizim köyden başlandı. E, köylü bu durumda çok mağdur. Kesinlikle köylü toplaştırma.